Aferin, aferin. Evet arkadaşlar. Çok eski bir kan bu hayvan. Hayran anlatıyor ya George'un Beto diye. İşte o kanlar bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tarif hayvan. Salı, rengi, tüyü her yeriyle mükemmel bir hayvan. Basarlar olsun, kafa yapısı olsun, orantısı olsun. Yani bizim Aksaray köpeğinin tam on numara özelliğini taşıyan bir hayvan eski kanlardan. İnşallah nasip olursa üretimi bundan yapacağız arkadaşlar. Gel oğlum ben. Neredeymiş oğlum ben? Neredeymiş oğlum ben? Aferin oğlum ben. iki bin yirmi ikinin on birinci ayın on altısı. Gel. Gel bak babiş. Yani bu hayvanlardan da bunu zara çeksek, normal bir koyun köpeğine çeksek, davar köpeğine illaki star bir yavru çıkar. Çünkü kanları güzel hayvanların, ırkları güzel arkadaşlar. Yani boynu, gaz yapısı, fiziği her tarafıyla mükemmel bir hayvan. Yani bunu normal bir dişiye çek, yıldız çıkar. Zaten yıllardır hep Aksaray'dan bu gidenleri kangal köpeklerine çektirir. Ortaya çok hızlı bir hayvanlar çıkarttılar, yani ürettiler. Tabi onları da tebrik ediyoruz. Çıksın, en iyi hayvanlar çıksın arkadaşlar ama köpeğin aslı bu. Rahmetli babam öyle derdi. Bunların girmediği yer güzelleşmez. İlla ki olmazsa olmaz arkadaşlar. George ve Beto. Aksaraylı Nevzat Tuşbe'den farkı. Bizi seven dostlarımıza selam olsun. Sevmeyen de yine onların da işleri güçleri rast gelsin arkadaşlar. <laughs> Gülüyorum ya, adamlar var ya işi gücü bırakmışlar inan var ya. Nevzat Tuşbe'den yat, Nevzat Tuşbe'den kalk. Müteahhiti de aynı arkadaşlar, sarrafı da aynı. Yaptığımızda bir şey yok köpek arkadaşlar. Bizim işimiz ne? Bizim işimiz köpek. Adamlar dünyayı yıkıyorlar. Şurada köpeğle uğraşıyoruz. Ona gözünü dikiyorlar. Önemli değil. Allah'ın dediği olur arkadaşlar. Buradan Aksaray'dan herkese selam olsun.